Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size travma tahtası nedir, nerelerde kullanılır, özellikleri nelerdir onu anlatmaya çalışacağız.
Yataktan mı düştü?
Travma tahtası arkadaşlar dayanıklı plastikten yapılmış, poliüretan malzemeden yapılmış, baş ve boyun omurga sistemine sahip sabitleyici malzemelerdir. Travma geçiren bir hastanın ikinci kaza geçirmesini engellemek için, kırılan kemiklerin birbirine batmasını engellemek için kullandığımız araçlardır. İkinci travmaları önlemeye yarar. Hastanın travmasını daha da artmasını engeller. Nerelerde kullanılır? Trafik kazalarında kullanılır. Düşmelerde kullanılır. Çok geniş bir kullanım alanı vardır. Boyları yaklaşık 220 santim, kilosu da yaklaşık 5 kilogram civarındadır. Dayanıklı malzemeden üretilmiştir. Aynı zamanda suda yüzebilir arkadaşlar yani. Suda olan kazazede de bununla alınabilir. Suda yüzme özelliğine sahiptir. TSE belgesine sahip. Bununla ne kadar hasta kaldırabiliriz? Yani cins ebatına göre 160 kilodan başlayarak 250 kilograma kadar kaldırabiliriz arkadaşlar. Yine çocuklar için kullanılan çocuk boyu modumuz var. O da yaklaşık 140 santim civarında. Yani çocuklar için hiçbir şey bulamadığımız zamanlarda acil arabasının çekmecesini çektiğimizde şunu da travma tahtası bebekler için özellikle bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Malzeme olarak bunların temizlenmesi çok kolaydır. Silinir. Sabunlu suyla silinir. Aynı şekilde kullanılabilir. Şimdilik ana hatlarıyla anlatacaklarımız bu kadar. Sizin sorularınız varsa siz sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.